Ahmet, fazla abartmıyoruz değil mi lan?
Kardeşim girdiğimiz yolda abartmak diye bir şey yok. Yeteri kadar diye bir şey yok. Gittiği yere kadar gider. İzle.
Hareketleri kes ya, sanki bana bildiğim oluruz. İyi madem, kazamız mübarek olsun.
Geç arkadaşlar. Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Geç, geç, geç. Hadi ablacığım hadi. Ahmet abi ilk etapta bu kadarını getirdim. Gerisi sonra gelecek.
Aferin Vedat. Vedat size anlattı değil mi arkadaşlar ne yapacağınızı?
Doktor Feride Hanım'a muayene olacağız diyeceğiz. Başkasını duyarsak kabul etmeyeceğiz.
Güzel. İçeri girince sadece Feride'yi istiyoruz diyeceksiniz. Yalnız öyle istiyoruz derken arzulamak anlamında değil, bacağınıza bırakırım ha. Hadi.
Tabii tabii Ahmet abi ben onları halledeceğim ya. Sen merak etme. Ha? Hadi bakalım. Gel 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 gel.
Hangi ajanstan geldi la bunlar?
Ne bileyim ben.
9 kere 3, 27, 270, 315 lira artı KDV yapıyor ya la.
Stopajı da var.
Yalnız bayağı tuzlu oldu bu iş ya.
Playing my guitar for you, sweet thing. Playing a 12 bar as the sunlight dims. If it's alright, I come with you. Will you now, as the birds sing?
Muayene için gelmiştim.
İyi de ben sizi muayene etmedim mi bugün?
Çok beğenince ikinci defa geldim.
Alo Feride, nasılsın?
Ne haber Ahmet? Ben geçen akşam için senden çok özür dilerim.
Ya onu konuşmaya hiç gerek yok Feride. Hiç konuşmayalım onu.
Ters psikoloji yapıyorum. Çaktınız mı? Hii. Mal, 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 mal.
<sighs> Ya bir arayayım dedim Ferideciğim ne yapıyor diye be.
Ne yapayım? Evdeyim. Ölüyorum yorgunluktan.
Niye? Ne oldu kız?
Ya Ahmet, bugün hastanedeki en yoğun günümü geçirdim. Hastalar bitmek bilmedi. Biri gitti, biri geldi, biri gitti, biri geldi. Kabus gibiydi resmen. Ay her tarafım ağrıyor. Ayaklarıma buz koydum yemin ederim. Türkiye'de çalışma şartları çok ağır be Ahmet.
He kapat hadi tamam.
Ne, nasıl?
Ve kusura bakma suratına kapatıyorum.
Ahmet.
B planı.
Sen muayene olmaya Feride Hanım'a mı geldin?
Evet.
Abicim ne yaptın sen ya? Sağ ayakla sol ayağı bile karıştırır o. Onun yüzünden benim belim yanlış kaynadı. Murat Bey'e git, Murat Bey'e. Murat Bey daha iyi.
Öyle mi diyorsun?
Bak Feride Hanım'ın hastası. Yazık kadın sapasağlam geldi Bademcik'ten. Şimdi haline bak. Ah teyzem benim.
Lavaş doktor, lavaş doktor. Lavaş, lavaş. Feride, Feride, Feride. Doktor Feride'ye mi gidiyorsun? Öyle bir şey yapma. Aman uzak dur ondan. Bak geldim, bak geldim ne hale geldim. Bak gördün mü ne hale geldim. Doktor Murat neye git? Kimse Feride'ye gitmesin. Kimse Feride'ye gitmesin. Kimse Feride'ye gitmesin. Anam! Kapsız doktor olur lan. Anam!
Playing my guitar for you, sweet thing. Playing a 12 bar as the sunlight dims. If it's alright, I come with you.
Feride Hanım yaramaz. Bakın ben 30 yaşındayım aslında. Ama yanlış tedavi yüzünden bakın ne hale geldim. Siz Murat Bey'e gidin. Kendinize iyi bakın.
Doktor Feride'ye mi geldiniz? Olmaz, yapamaz, beceremez, nanay. Yaramaz, nanay, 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 nanay. Bu sefer benden. Acil bir işim çıktı. Ben gidiyorum. Bir de bu tost makinesini buraya bırakmayın bir daha. Hadi.
Feride yaramaz. Sen beni dinle. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Feride Hanım'a mı gidiyorsunuz? Feride yaramaz. Ama Bülent Emin yarar. Ha nasıl? Murat Bey'in esprisi. Bak Murat Bey'e git, hem gülersin hem tedavi olursun. Tamam mı? Murat Bey'e git. Murat Bey'e git. Murat Bey'e gidin. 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 Murat Bey'e gitmeliyim. Murat Bey'e gitmeliyim.
Yaramaz, yaramaz. Yaramaz.
Yaramaz.
Feride yaramaz.
Girl, it's a guitar playing my heartstrings. Yeah, now writing a love song, only we can sing.
Alo Feride, ne haber?
Fena değil Ahmet, senden ne haber?
Ne demek fena değil kız? Bir şey mi oldu?
Ya Ahmet bugün bir hasta bile gelmedi ya. Bir hasta bile. Öldüm sıkıntıdan.
E iyi işte, dinlenmişsindir.
Ya yok ne dinlenmesi ya. Daha çok yoruldum. Vallahi insan çalışmayınca daha çok yoruluyor.
Allah Allah.
Ya bir de şey.
Ney?
Ya yok senin de canını sıkmayayım şimdi.
Söyle lan, ney?
Ya hastanede birileri arkamdan çok kötü doktor diye söylenti çıkarmış.
Aa, kim? Kim yapar böyle bir şey ya?
Ya bilmiyorum Ahmet, birileri yapmış işte. Ya o kadar çok Feride yaramaz demişler ki arkamda. Hemşire çıkış kağıdına imzalatırken adımı Feride Yaramaz yazmış ya.
Feride üzülme ama.
Biri de demiş ki Ahmet, Feride sağ ayakla sol ayağı ayırt edemez bile demiş. Ya ben bir kere yaptım onu ya, o da dalgınlığıma geldi ya. Allah kahretsin ya. Ya bıktım bu ülkeden ben ya. Var ya 3 hafta bile beklemiyorum gitmek için. Gideceğim ve bir daha geri dönmeyeceğim ben ya.
Feride kapat yavrum. Tünele giriyorum ben. Seni daha sonra arayacağım. Kapat. Kapat. Ulan kim dedi sağ ayağıyla sol ayağını ayırt edemez ya? Kim dedi?
Bana bakmayın, ben demedim.
Ahmet, ellemeyeydik iyidir an. Vallahi bak kız acayip şekilde motive oldu biliyor musun? Ülkeden ayrılmak için.
Ölmek var dönmek yok kardeşim. Plan C o halde.
Gaza gelme hemen! Tamam bir dur, bir dur, bir tamam, bir sus ya! Gazlanmasın mısın oğlum sen? Bir oturalım, bir düşünelim, düşünelim.
Murat haklı Ahmet. Öfkeyle kalkan zararla oturur. İyice düşünmeden hareket etmeyelim.
Bence de.
Tamam lan, sen bir şey demesen de olur. Allah Allah, gerek yok, ikna oldum ben, tamam. Gidelim o zaman adam gibi oturalım, bir düşünelim. Yalnız ben bir şey yapmaya kalkarsam bu arada beni engelleyin gençler.
Ha? Şöyle teyzemin evladı. Arabayı sür. Tek seferde çalıştı ya lan.
Ulan Murat tarz diyorum bu, tarz tarz!